Söze başlamak denen olgu kendi içinde hem ürkütücü derecede çekici hem de tüm sorumluluğuyla büyüleyici bir şey. Böylesi başlangıç anlarında hem bu sorumluluğu hem de bu çekiciliği bana anımsatan iki anekdot aklıma gelir. Bunlardan biri Michel Foucault'a ait. Michel Foucault'un o tuhaf başlangıç temennisi. Diyor ki Foucault, söze başlamaktansa sözün beni sarıp sarmalamasını isterdim. Ve beni her türlü başlangıcın ötesine taşımasını dilerdim bunu. Konuşacağım esnada da kimliği bulunmayan bir sesin benden epey önce söze başlamış olduğunu duymak çok hoş olurdu. İşte o zaman sözcükleri birbirine bağlamak, cümleleri sürdürmek ve bu sözcüklerin boşlukları arasına yerleşmek yeterdi bana. Bir diğer anekdot ise Emmanuel Levinas'a ait. Levinas'ın Blanchot üzerine yazdığı metinde şöyle bir not var. Konuşmak, ebediyetin kesinliğini kırma girişimidir. Bu aslında söze başlamanın ve konuşmanın ne kadar ağır bir sorumluluk olduğunu da gösteriyor. Bugün pek önemsenmeyen, hatta unutulan bir sorumluluk olsa da böyle bir şey var. Foucault bir bakıma bu sorumluluktan kaçmak istese de bunun gerekliliğinin de farkında. Kendisinin deyimiyle tuhaf bir çabadır bu. Çünkü sözcükler olduğu sürece onları bir şekilde dile getirme gerekliliğimiz her zaman var. Özellikle bugün, yani Foucault'un daktilosunun başından kalktığından çok çok sonra değerini büyük ölçüde yitirmiş olan söze o değeri tekrar hatırlatmak adına bu gerekliliğe çok ihtiyacımız var. Diğer taraftan Blanchot da özellikle ebediyet konusunda sanki Levinas'a yanıt veriyor gibidir. Çünkü Blanchot şöyle der: ebediyeti duyumsamak için zamansal duraklar yaratmak zorundasınız. Yani ona bir zamansal form kazandırmak zorundasınız. Çünkü eğer onun kesinliğinde bir kırılma yaratmak istiyorsanız önce onu duyumsamanız lazım. İşte bizler de bu kaygılarla tuhaf zamanın izini sürmeye başlıyoruz. Ben Adem Yılmaz, bu iz sürme sürecinde sizlere eşlik etme ümidindeyim. İz sürmekse bir anlamda kendi zamanımızın ebediyetini işaret etmektir. Kendi zamanımızın ebediyetinin izini sürmektir. Bu da bir anlamda kendi zamanımızın kokusunu almak demektir. Elias Canetti'nin insanın sadece burnuyla işleyebileceği günahlar vardır sözünü hatırlamak gerekiyor burada. Bir nevi biz de böyle bir günaha kalkışıyoruz. Çünkü kendi zamanımızı hükmeden ebediyetin, bu ebediyeti illa insanın hükmedemeyeceği bir şey olarak anlamamıza gerek yok. Çünkü kesintisizmiş gibi işleyen bir sürecin içinde yaşıyoruz. İnanılmaz bir hızın içinde yaşıyoruz ve ona yanıt vermekte zorlanıyoruz. Bu da bir ebediyetin görünümüdür. Ve bunu idrak etmek için, kendi zamanımızın kokusunu almak için her şeyden önce Canetti'ye göre o çağın tiryakisi olmamız gerekir. Zaten Canetti için bir kimsenin, bir yazarın, bir düşünürün kendi zamanının ötesinde olması gibi bir durum söz konusu değildir. Herhangi birini, bir sanatçıyı, bir yazarı zamanın ötesinde konumlandırmak veya Bir kişinin kendisini zamanın ötesinde tanımlaması Canetti'ye göre belirli körleşmelerin ürünüdür. Aslında bu körleşmeleri bir nevi o çağın ebediyetine dair bir kavrayış eksikliği olarak okumak mümkün. Çünkü bu körleşmeler aslında bir bakıma o çağın güncelliğine hapsolmak anlamına geliyor. Ve bu hapsoluş karşısında kendisini onun dışına atmak isteği var. Yani zaman ötesinde olmak bir nevi çağın güncelliği tarafından boğulmak ve buna karşı umutsuz bir reddediş. Canetti bir anlamda bize bunu söylüyor. Tabii Canetti'nin sözünü ettiği çağın tiryakisi olmak, her şeyden önce ona özgü zamansal ritmin farkında olmak demek. Ona özgü bir zamanı hissedebilmek demek. Örnek veriyorum, bir güzelliğe kapıldığınızda, aşık olduğunuzda o aşka özgü bir zamanın içine çekilirsiniz. Onun layık olduğu bir ritme kendinizi bırakırsınız. Bu aslında kapıldığınız aşkın zamanına bir tür özen gösterme girişimidir. Çünkü ona kapılmışsınızdır. Tıpkı içinde yaşadığımız zamanı seçemediğimiz gibi o aşkın içine fırlatılmışsınızdır. Ve elinizde kalan tek şey o aşka özgü zamana diğerlerinin görmediği, hissetmediği şekilde kendinizi bırakmak ve özen göstermek. Aslında bu bir anlamda az önce Blanchot'un söylediği zamansal bir durak yaratmakla ilgilidir. Çünkü başkalarının kapıldığı zamandan farklı bir zamana geçiş yapmış durumdasınızdır. Bu özellikle kendi dijitalleşmenin de katkısıyla bütünüyle bize egemen olan hız karşısında ihtiyacımız olan bir şey. Böyle bir zamansal durak. Virilio'nun dediği gibi olgular arasındaki ilişkiyi karakterize eden, hatta biz insanlar arasındaki ilişkiyi bile karakterize edecek noktaya gelen hız karşısında böyle bir zamansal durak elbette ki yavaşlığa ihtiyaç duyacaktır. Milan Kundera'nın aynı isimli romanında çok hasret dolu bir hayıflanma var. Milan Kundera şöyle diyor: yavaşlığın keyfi neden yitip gitti böyle? Gerçekten de maruz kaldığımız hıza baktığımız zaman yavaşlığın esamesi bile okunmadığını görüyoruz. Ve Kundera bu yavaşlığın keyfinin kahramanlarını aylaklar olarak bize sunar. Fakat bu aylaklık bugünkü anlamda işsizlikle aynı şey değil. Bu aylaklar Kundera'nın bir Çek atasözüne atıfla belirttiği gibi Tanrı'nın penceresini izleyenlerdir. Yani kendilerine özgü bir zamansal durak yaratanlardır, yaratabilenlerdir. Bu zamansal durak meselesini ve çağdaşlıkla güncel olan arasındaki ayrımı, bir çağın tiryakisi olmakla o çağın güncelliği için hapsolma arasındaki ayrımı somutlaştırmak adına Jürgen Habermas'ın sanıyorum beş altı ay önce yazdığı bir metni gündeme getirmek istiyorum izninizle. Hatırlayacak olursanız Habermas, Ukrayna Savaşı özelinde Batı'ya seslenen bir çağrı metni yayımlamıştı.
Orada batıdaki politik karar vericilere şöyle sesleniyordu. Sizler bu yaptığınız silah sevkiyatlarıyla, silah yardımlarıyla işgale uğramış bir ülkeyi kurtarmaya mı çalışıyorsunuz? Çatışmasızlığı mümkün kılmaya mı çalışıyorsunuz? Yoksa önü alınamayacak çok daha derin çatışmaların yolunu mu açıyorsunuz? Aslında Habermas'ın söylediği şey, eylemlerinizin sonuçlarının farkında mısınız? İzlediğiniz politikaların sonuçlarının farkında mısınız? Olası senaryolarının farkında mısınız? Bir tür güncel olana düşünsel bir müdahale söz konusuydu. Çünkü batılı politik karar vericiler açısından siyah beyaz netti ve böylesi zamanlarda genelde düşünce her zaman için dışarıya bırakılır. Çünkü her şey apaçıktır. Aslında Habermas, üstelik bu tepkiler sonrasında da bunakla, bunak olmakla, yirminci yüzyılın kalıntısı olmakla itham edildiğinde tam olarak bu çağdaş olanla, çağın tiryakisi olanla güncel olan arasındaki ayrıma tekabül eden bir müdahalede bulunmuştu. Nitekim inanılmaz tepkilerle karşılaştığını hatırlıyorum. Adamın ne bunaklığı kaldı, ne yirminci yüzyılın kalıntısı olmakla itham edilmediği kaldı. Ve karşılaştığı tepkiler bize şunu gösterdi. Politikadan düşüncenin ne derece dışlandığını gösterdi. Ve aslında güncel olanın ne derece baskın olabildiğini de gösterdi. Habermas'ın söyledikleri ve karşılaştığı tepkiler işte tam olarak bu çağdaş olanla, çağın tiryakisi olanla güncel olan arasındaki ayrımı gündeme getiriyor. Agamben'in dediği gibi kendi zamanıyla mükemmelen çakışmayan, çağın taleplerine de uymayan ve bu yüzden güncel olmayan kişi kendi zamanına aittir ve gerçekte çağdaştır. Ve bilhassa bu yüzden çağdaş olanla güncel olan arasındaki bu irtibatsızlık, bu anakronizm yüzünden diğerlerinden çok daha fazla kendi zamanını görebilme ve kavrayabilme yeteneğine sahiptir. İşte bizler de bir zamanı tuhaf olarak nitelendirebilecek kadar böyle bir çağdaşlığa alan açmak istiyoruz bu iz sürme sürecinde. Ve her ne kadar Habermas'a yönelik tepkilerde görüldüğü gibi kendimizi bu dijitalleşme çağı ve işte hızın hakim olduğu bir çağ gibi sebeplerle yirminci yüzyıldan ayırsak da bence hala yirminci yüzyılın içindeyiz. Uzun yirminci yüzyılın içindeyiz. Üstelik onun en korktuğu şekilde teslim olarak ona dair yanıtlar verme kaygısını önemsizliğe atarak. İşte Habermas'ın başına gelenler bunun bir örneği. Artık bu çağda bir zamansal durak yaratıp biz ne yapıyoruz, bu olan biten nedir gibi bir kavrayış geliştirme ihtiyacımız yok gibi. Bir nevi koşullar da buna izin vermiyor ve buna dair bahanemiz de her zaman hazır. Ve dolayısıyla bütünüyle bu çağın güncelliği içine kendimizi hapsediyoruz ve asla onun çağdaşı olamıyoruz. O çağa dair bir yanıt geliştiremiyoruz. Bu iz sürme sürecinde buna dikkat etmeye çalışacağız ve uzun yirminci yüzyılın içinde olduğumuzu unutmayarak Bu çağa dair yanıtlar üretmiş, düşünceler ortaya koymuş, formüle etmiş isimleri onlarla diyalog kurmak adına konu edeceğimiz bir süreci başlatıyoruz. Arendt'ten Wittgenstein'a, Wittgenstein'dan Heidegger'e, Heidegger'den Bataille'a kadar pek çok ismi onlarla diyalog kurmak adına bu iz sürme sürecinde konu edeceğiz. Bir tür düşünsel ve zamansal bir durak oluşturmak adına. Aslında bu zamanı içinde yaşadığımız uzun yirminci yüzyılı tuhaf olarak nitelendirerek buna da başlamış olduk. Çünkü bir şeyi tuhaf olarak nitelendirmek her şeyden önce ona dair bir kavrayış geliştirmektir. Bir düşünsel dikkatin ürünüdür. Keza tuhaf ilk bakışta böyle tekinsiz, mevcut deneyime sığmayan bir olgu olarak görülür. Ve bu da aynı zamanda eser miktarda endişe ve kaygı ile birlikte ilgi çekici de bir şeydir. Çünkü o ana kadar gerçekleşenlerin dışında bir şey olduğunu veya bir şeylerin yanlış gittiğini söyleyebilme cüretidir bir şeyi tuhaf olarak işaretlemek ve yeni bir şeyi başlatmaktır, ona tanıklık etmektir. Yine Agamben'e atıfla söyleyebileceğim gibi tanıklık, yani tanıklık etmek her zaman için tanık olunan şeyden çok daha önemlidir. Sözcüğün etimolojik kökenine inen Agamben orada bir şeyi başlatma anlamını bulur. Yani bir şeye tanıklık ettiğiniz zaman onu başlatırsınız, onu var edersiniz. Veya Arendt'in söyleyebileceği gibi olayların ve olguların bütünüyle bizim düşünsel dikkatimize bağlı olduğu gerçeğiyle yüzleşirsiniz. Evet, kendi çağımıza dair bir ebediyetin farkında olmak böyle bir düşünsel dikkati bizden talep ediyor. Ve evet, hangi zamanda yaşayacağımızı bizler tercih etmiyoruz. Tıpkı bir aşkın içine fırlatılmış olduğumuz gibi. Ama o çağın kokusunu, o zamanın kokusunu sürmek bugün her zamandan daha elzem bir şekilde karşımızda. Münih Savaş Yaklaşıyor filmini izleyenleriniz vardır muhtemelen. Orada şöyle bir anekdot geçer. Hangi çağda yaşadığımızı seçemiyoruz. Elimizdeki tek seçenek ona nasıl yanıt verdiğimiz. O çağın çağdaşı olarak mı yanıt vereceğiz, yoksa onun güncelliği içinde hapsolarak mı bize kulağımıza fısıldanan yanıtlarla mı yetineceğiz? Aslında bu iz sürme sürecinde biraz da bunun kokusunu almaya, bunun peşinde olmaya çalışacağız. Bir dahaki programda da Wittgenstein'la bu iz sürmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.